Her gün her gün okul mu olurmuş ya? İrem ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan? Kardeşim, sevgilim. Lan bu ne lan? Allah belanızı versin lan size. Yazıklar olsun lan ikinize de. Oğlum nasıl yaptınız lan? Nasıl yaptınız amına kodum çocukları?
Lan abi nereye gidiyor?
Siktir git lan, bir daha abi diyor hala.
Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Gelme oğlum gelme, yüzsüz müsün amına koyayım?
Oğlum sana alıyor mu lan, ne oldu?
Ananın ama oldu, siktir git lan. Kardeş dedim lan ben sana, kahpe çıktın.
Oğlum ben sana ne yaptım abicim, anlatsana.
Ya sen ne karaktersiz bir insansın. Nasıl yaparsın bunu kardeşine?
Abi bir dursan adam akıllı konuşalım, olayı anlat.
Yazıklar olsun. Sıfatını sikeyim.
Abicim anlatacak mısın yoksa gideceğim, işim var.
Gördüklerimden sonra ne anlatayım lan ben sana? Bana söyle, bana şunu anlat de ya.
Beni bir gaza getir.
Gözlerimle gördüğüm şeylerden sonra ne anlatabilirim?
Oğlum ne gördün, yine mi aldatıldın?
Lan siktir git, seninle mi uğraşacağım?
Bak abicim anlatacak mısın? Sen böyleyken olmuyor bak, içim el vermiyor gitmeye.
Gitmeyip ne yapayım lan? Sizin kahpeliğinizi mi izleyeyim?
Oğlum bak karı gibi ağlıyorsun. Yakışmıyor kardeş, haberin olsun ha.
Lan sen ne karaktersiz adamsın lan. Senin ben belanı sikeyim.
Oğlum ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun kardeş?
Seni var ya duvardan duvara vururum lan yarra.
Oğlum vurma bak, haddini aşıyorsun ha.
Bu kadar şeyi yapıyorsun, bir de gelip abine el mi kaldırıyorsun lan? Yazık lan sana, yazık amına koy.
Oğlum haddini açıyorsun ha.
Lan orospu çocuğu.
Hayırdır lan sen bana vuruyorsun oğlum? Oğlum bak kendini açtın.
Seni ben kardeş dedim lan, kardeş dedim oğlum sana.
Abim abi anlamam, döşerim lan seni. Oğlum sabahtan beri vuruyorsun sen beni, dünkü toy mu sandın lan?
Dumun bebek seni. Seni yumruk manyağı yaparım lan seni.
Üzülüp üzülüp benden biliyorsun hesabını. Gel amına koydum.
Kardeşimsin lan sen benim. Aynı kandanız çocuğu.
Oğlum ne kahpe adamsın lan.
Yazıklar olsun lan hepinize. Allah hepinizin belasını versin.
Abi dedik, meydan dayağı çekti lan bana. Allah senin belanı versin.
Sikerim lan okulunu da. Okumaya geliyoruz, okul değil kerhane sanki. Herkes birbirini aldatıyor amına koyayım.
Lan İrem kızım baksana. Allah lan Damla yenge.
Niye böyle bir hayatım var lan benim? Hiç yüzüm gülmüyor lan. Ailem bir taraftan, sevdiklerim bir taraftan, kardeşim bir taraftan. Bu hayata işkence çekmeye gelmişim lan ben. Kardeşim dedim lan sana, canımı istesen canımı verirdim lan. Nasıl yaptın lan bunu bana?
Abi ne oldu sana oğlum?
Ne olmuş olabilir oğlum bana? Hayatımı siktiniz lan, ne olmuş olabilir?
Lan kardeşim anlatsana artık. Sen sigara da içmezsin, bu elindeki ne?
Sigaraya da başlattınız lan.
Oğlum bak ne olduğunu bilmiyorum. Bana anlat, yardımcı olayım diyorum sana. Neden anlamıyorsun? Sen yoksa Damla'nın o halini mi gördün lan?
Damla'nın o halini görmedim. Ben senin kahpeliğini gördüm.
Oğlum ben sana ne yaptım? Anlatsana artık, ne yaptığımı bilmiyorum.
Seninle aynı tastan yemek yedik lan biz. İnsan abisini sevgilisiyle aldatır mı lan? Yazıklar olsun lan sana.
Oğlum ne sevgilisi, ne aldatması, ne anlatıyorsun abi sen?
Mal ayağına yatma lan. Gördüm her şeyi, gözlerimle gördüm.
Bak abicim yanlışım var, haberin olsun.
Evet haklısın, yanlışım var. Seninle kardeş olmak.
Abi sen benim kardeşimsin. Ben öyle bir şey sana nasıl yapayım?
Orası da artık seninle karakterin arasında kalmış.
Kim olduğunu bilmiyordum ama o ben değildim, tamam mı?
Kimdi lan o zaman? Kimdi? Senin için ölümü göze aldım lan ben.
Neyse ben kime ne ispatlamaya çalışıyorum ya. İnanmazsan inanma lan. Gençler selamun aleyküm. Lan.
Lan sen kimsin?
Oğlum Damla yenge, bu çocuk kim lan?
Sana ne ya?
Oğlum ne sana nesi? Kardeş sen bir gelsene bakayım buraya, gel.
Gelmeyeceğim.
Oğlum gel. Gel oğlum gel. Yenge senden de bunu beklemezdim ha. Kahpe çıktın lan sen.
Expo?
Damla.
Nasılsın?
Bıraktığından çok farklıyım Damla.
Ne diyorsun, anlamıyorum.
Anlamıyorsun öyle mi? Bahçede olanların hepsini gördüm ben.
Ne gördün?
Senin kahpeliğini gördüm. Senin beni nasıl aldattığını gördüm. Yazıklar olsun sana.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Ne ayaksın oğlum sen? Oğlum bak o kızdan uzak duracaksın kardeş. De sen bu ne amına koyayım, sen bana benziyorsun lan.
Yo asıl sen bana benziyorsun.
Oğlum bak çok konuşma. Çok konuşanı çok sikerler kardeş. Bundan sonra sen o kızın yanında görmeyeceğim, anladın mı lan?
Sevmiştim lan seni.
Olaylar bildiğin gibi değil.
Evet olaylar bildiğim gibi değil. Olaylar gördüğüm gibi. Seni kardeşimle öpüşürken gördüm lan.
Kardeşin mi?
Kardeşim ya kardeşim.
Oğlum sen o kızın sevgilisinin olduğunu biliyor muydun lan?
Biliyordum tabii ki.
Oğlum sen o kızın sevgilisinin olduğunu bile bile gidip o kızla sevgili mi oldun lan?
Oldum tabii, ne olacak ki?
Nasıl yaptın oğlum bunu bana?
Ne kardeş, neden bahsediyorsun?
Mal ayağına yatma lan, bahçedeki çocuk kimdi?
Ya ne mal ayağına yatacağım be, soruyorum işte, ne kardeşinden bahsediyorsun?
Kardeş sana bir şey diyeyim mi? Sevginin inşa ettiğini ihanet yok eder. Bugün abimi ihanet eden yarın seni götünden siker lan. Kaldır lan ellerini.
Oğlum alt tarafı kız aldattı, ne abarttınız?
İhanetin büyük küçüğü olmaz, tamam mı? Seni burada deşeceğim oğlum.
Kimdi diyorum bahçedeki çocuk?
Salih de o çocuk.
Salih kim oğlum?
Sana hesap mı vermem gerekiyor?
Evet bana hesap vereceksin şu anda.
Ya sen kimsin ki ben seni aldatmayacağım? Eziğin önde gidiyorsun. Ahmağın tekisin. Paran yok, pulun yok. Sana gelene kadar dışarıda bir ton erkek var. Hepsi de ilgi veriyor. Hepsi de çok güzel ilgileniyor.
Senin gibi bir orospuya sev demişler. Ben o pozisyonu bilmiyorum demiş.
Sen galiba beni boş sandın.
Kardeşim dolu sanılacak bir tipin yok çünkü. Senin burada kelleni gövdenden ayıracağım lan. Abime yapılmaması gereken bir şey yaptın oğlum sen.
O kafanı gövdenden ben ayıracağım lan senin. Dön lan arkana.
Ne oldu lan? Has siktir.
Seni öldüreceğiz çocuk.
Oğlum uzaklaşın bak, hepinizi deşerim ha.
Ha bu arada kardeşine de söyle Salih'i rahat bıraksın.
Kardeşim nerede şu an?
Salih'in yanında dedim ya.
Aa sen hayırdır bizim Salih'e karşı?
Hayırın yolu bayırdır, bir tabakta bize ayır kardeş. Ananı sikim ben ne diyorum, adamlar çok kalabalık lan.
Oğlum seni buradan canlı çıkartırsak bizim namımızdan değil lan.
Oğlum uzaklaşın. Has siktir, yolun sonuna geldim.
Burada hayatım bitecek.
Öldün lan sen.
Yolun sonuna geldin artık.
Uzaklaşın bak.
Lan!
Abi.
Sen kimdin birader?
Babanım lan ben senin. Amına kodumun çocuğu, siz kimsiniz oğlum?
Oğlum siz benim abime hayırdır lan? Elindeki bıçağı götüne sokarım oğlum senin lan ha.
Oğlum sen kimin manitasına göz dikiyorsun lan? Amına kodumun çocuğu seni ha.
Kahpe seni, kahpenin oğlu seni.
Kimle nasıl konuşuyorsun lan?
Oğlum geber lan.
Oğlum siz var ya hepinizi topunuzu yerim lan sizi. Oğlum sizi yerim sıçmam lan, yutarım lan sizi.
O bıçağı indir yoksa götüne sokmak zorunda kalırım. Ne oldu lan, geber sen de geber it oğlu.
Kimsiniz lan siz?
Amına kodum seni. Şimdi sıra sende piç. Arkadaşların artık yok. Şimdi atarlan bakayım.
Benim ne suçum var lan, daha kendi sevgiline sahip çıkamıyorsun.
Ne diyorsun lan sen?
Gerçi kız da haklı, senin gibi bir eziğe nasıl sadık kalsın ki?
Sevgisiz yaşayan değil, namussuz yaşayan eziktir. Amına kodumun piçi. Kardeşim sen de kusura bakma, vallahi senin de hakkını yedik ama.
Eyvallah abi de ayıp ettin ha, haberin olsun. Yakışmadı oğlum, sen bana öyle şeyler dedin ki benim kalbim kırıldı lan. Bir de vurdun lan bana bak. Gözaltım morardı, neden? Çünkü benim abim benim suratıma tokat attı.
Sen ne yavşak ne şeref.
Gel lan gel öpeyim gel amına koyayım.
Oğlum ne yapıyor?
Oğlum kardeş değil miyiz? Döverim de, severim de, sikerim de.
Hakkımı yedin oğlum. Hakkımı yiyen yarrağımı yesin. <laughs>
Ya oğlum sen ne salak çocuksun ya. Ama iyi ki benim kardeşimsin lan.
Kardeş kantinden bir çift duble kaşarlı tost yiyor lan.
Neyle yiyeceksin? Dün paraları çocuğa geri verdin.
Abicim zaten hiç para vermiyordum ki. Alıp kaçıyordum.
Hırsız mısın lan sen?
Evet hırsızım.
Aferin, doğru yoldasın. Yürü gidek bir şeyler çalak. Ana seninki orada lan.
Yanında da kız var lan.
O benim hocam mı? Allah!
O benim sevgilim mi? Allah!
Hocam canım hocam cicim hocam. Ya bu kadını özlemişim ya.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz hocam, şükürler olsun. Siz üçünüz nasılsınız?
Terbiyesizlik yapma ya.
İrem aşkım ne yapıyor?
Sen bana bir de utanmadan aşkım mı diyorsun?
Ne diyeyim ki sana, sen söyle o zaman.
Hocam ben çok düşük not aldım ya. Biraz beynimde sorun var da. Bana özel ders verir misiniz?
Olur, neden olmasın?
Ama özel ders olacak hocam. Kimse olmayacak. Baş başa şöyle bir ders verin ya bana.
Tamam, sana hayatının dersini vereceğim.
Vallahi mı? Bana hayatımdaki en büyük dersi verin.
Vereceğim sana ben hayatımdaki en büyük dersi.
Ben de geleceğim, ben de öğrenmek istiyorum bir şeyler.
Lan siktir git, sen ne öğreniyorsun? Ben malım da biraz hocam. Özel ders verin bana.
Tamam, hallederiz.
Oğlum ne malı lan, sen akıllısın. 2 artı 2.
8.
Harbiden malmış.
Ya sen nasıl bir insan oldun ya? Ben hayatımda senin kadar kahpe bir insan daha görmedim.
Oğlum ne diyor?
Öpüşürken gördüm lan seni.
Oğlum ben kimle öpüştüm?
Lan sen İrem'i aldattın mı?
Hayır aldatmadım lan.
Hayır aldatmadı lan.
Gözlerimizle gördük ya.
He o benim kardeşim değilmiş. Karıştırmışız.
Ha tabii sen de şimdi kardeşini savunmak için bana yalan söyledin mi?
La Allah çarpsın.
Kızım ben seni kimle aldatacağım? Bana güvenmiyor musun? Aramızdaki güven de mi bitti?
Affedersin ama güvenin hiçbir önemi kalmaz bence şu an.
Oğlum ben hayatımda kimseyle öpüşmedim. Bu kız bana öpüştün diyor. Ben daha seni öpmemişim, kızımı öpeceğim.
Beni öpmüştün ama neyse.
Oh fuck. Öptün mü lan karıyı?
Söyleyemem.
Oğlum gizli gizli işini görüyor ha. Başka ne yaptın?
Abi git, utandırma.
Oğlum söyle lan, ne yaptın pompa?
Gitsene.
Oğlum söyle lan, başka neler yaptın?
Abi bir şeyler yaptık işte ya.
Oğlum vereyim mi lan evin anahtarlığı? Pompa yapacaksın mı?
Oğlum git git git. Aldatmadım, öyle bir şey yok. O çocuk bana benziyormuş, benim aynımmış.
Getir o zaman çocuğu buraya hadi.
Ha siktir lan. Abi çocuk yaşıyor mudur?
Çocuk şu anda yoğun bakımda. Çocuğun biz amına koyduk.
Nasıl yalan söyleyeceğinizi şaşırdınız artık.
Kızım görmüyor musun? Çocuk sana bir şeyler kanıtlamaya çalışıyor. Hala sana aşık, sen ne konuşuyorsun? Sen o kadar kahpelik yapmana rağmen çocuk hala sana aşık. Farkında değil misin bunun?
İkinizle de uğraşamayacağım artık. Asıl kahpe senin kardeşin.
Canım hocam, bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler sizin?
Ben şaşkınlıktan diyecek bir şey bulamadım ki bu olaylara.
Allah Allah, şunlar ne diyor?
Ayıptır ya.
Bak okul çıkışı bir yere gidelim, düzgünce konuşalım.
İzin vermiyor ya, devam etmeyelim istemiyorum artık.
Ne olmaması kızım, ne diyorsun?
Ben ayrılmak istiyorum artık. Gerçekten yoruldum.
Bak İrem, konu bildiğin gibi değil. Gel bir konuşalım. Bu kadar basit bitirme bu ilişkiyi.
Bu ilişki çoktan bitmişti Ceyto.
Nasıl çoktan bitmişti lan?
Hasan.
Ne Hasan'ı lan?
Efendim aşkım.
Sen kimsin lan?
Çıkışta bir yere gidelim mi?
Gidelim yavrum.
Oğlum ne yavrumu, ne anlatıyorsunuz lan siz?
Sen kimdin lan?
Ben İrem'in sevgilisiyim. Asıl sen kimsin lan mavi döl?
İrem senden tam 2 hafta önce ayrıldı. Yaklaşık bir haftadır sevgiliyiz İrem'le.
Nasıl lan? İrem ne diyor bu çocuk?
Evet, bunda ne var ki? Neyse aşkım ya, gidelim, bu ezikle daha fazla uğraşmayalım.
Hadi gidelim bebeğim.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz lan, hayırdır?
Sen karışma lan.
Lan Ceyto ne diyor bu bak senin hatırın. Lan nereye gittin?
Oğlum ne bu çektiğim lan? Ne bu çektiğim oğlum?
Kardeşim lan ne yapıyorsun?
Abi yaklaşma, vallahi bunaldım lan bu hayattan.
Ya oğlum saçmalama, gel şuraya hadi.
Yok abi sen git, benden bu kadar.
Bir kız seni terk etti diye ne oluyor lan, sen bu kadar mısın?
Sence tek problem kızda mı lan? Kızda mı oğlum tek problem? Oğlum şans ayağı yaşıyoruz lan. Anamız terk etmiş, babamız terk etmiş, biz piçin tekiyiz lan. Oğlum yaşamak haram lan bize kardeş, haram oğlum haram.
Gel şuraya, her şeyi çözeriz, merak etme.
Yok oğlum çözülecek bir şey kalmadı lan.
Oğlum aptal aptal hareketler yapma. Gel şuraya, konuşarak hallederiz, hiç problem değil. Zaten sana layık değildi lan.
Yok abi konuşacak bir şey kalmadı. Hayata karşı mücadele ediyordum. Hayat kazandı abi. Hakkını helal et.
Lan!